Bitexen'le nasıl para kazanacaksınız hemen anlatayım. Açıklamalardaki linke tıklamanız gerekiyor. Sizi böyle bir sayfa karşılayacak. İsim, soyisim, e-posta adresi, yeni şifreniz, yeni şifreniz tekrar yazın, tamam mı? Buradaki numaralara karışmayın. Karışırsanız kazanamazsınız. Bunları onayladıktan sonra bu dört tane açık rıza beyan, aydınlatma metni falan. Hesabınızı oluşturacaksınız, tamam mı? Sonra uygulamayı indireceksiniz. Uygulamayı indirdikten sonra giriş yapıyoruz. Evet, şifre yazmamız gerekiyor. Bir saniye. Evet, giriş yaptık. Hesabıma geldim, tamam mı? Hesap ayarlarım diyorum. Hesabınızı onaylatın diyor. Kimlik onayı ve adres onayından sonra bunlar ikisi onaylandıktan sonra müşteri tanıma formuna girmeniz gerekiyor ve kimlik onayı ve adres onayı bir iki gün sürüyor. O yüzden acele edin. Sonra formu doldur, formu anında dolduruyorsunuz ve onaylıyor, tamam mı? Tabii formu doldurmak için kimliğinizin ve adresinizin onaylanmış olması gerekiyor. Sonra size yirmi Bitexen verecek. Şu anki değeri yüz elli T L falan. Sonra kendi referans, kendi linkinizi arkadaşlarınıza atacaksınız. Her davet ettiğiniz ve arkadaşınız için size yirmi Bitexen verecek ve arkadaşınıza da yirmi Bitexen verecek. Ee, beklemede kalın, abone olun, kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü para yattıktan sonra çekme videosu da atacağım. Nasıl çekeceğinizi de göstereceğim. Bunlar onaylanmasını bekliyorum. Onaylandıktan sonra size parayı çekme videosu da göstereceğim. on sekiz yaşından büyük olmanız gerekiyor. İyi günler.